Başkan Yardımcısı Doktor Şebnem Akman Balta bizimle beraber. Şebnem Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi turizm bizim için tabii ki çok önemli. Cari açık üzerinde de önemli bir rol oynuyor. iki bin yirmi üç nasıl geçti? Bir de sizden dinleyelim, değerlendirmenizi alalım lütfen.
Bildiğiniz üzere turizm ülkemizin yüzde on birlik kısmını oluşturmakta ekonomide. Bu da oldukça iyi bir rakam. iki bin on dokuzla kıyaslamayı artık bıraktık. Pandemiden sonra iki bin yirmi ikide iki bin on dokuzun yüzde yirmi üstüne çıkmış durumdayız. yüzde on beş ile yirmi arasında üzerine çıktık. iki bin yirmi üçte de hedeflerimizi yüzde on, iki bin yirmi ikinin yüzde on üstüne çıktık.
Yani iki bin yirmi iki kerteriz almaya başladık, öyle mi?
Artık iki bin yirmi ikiyi baz alıyoruz. Geçen senelerde hep iki bin on dokuz üzerinden konuşmuştuk ama hedeflerimizde iki bin yirmi ikide iki bin on dokuz hedeflerimizin üzerine çıktık. Bu sene de yüzde on üzerine koyabildik. Fakat enflasyona karşı, euro ve dolara karşı, daha doğrusu euro ve doların enflasyona yenilmesinden dolayı iki bin yirmi dört için beklentilerimizi yüzde beş ile on arasında tutuyoruz. elli milyon turistimizi ağırladık. Tabii ki hedefimiz altmış milyon turisti ağırlamak. Geçen iki bin yirmi üç yılı için on yedi milyon İstanbul ziyareti yapan turist sayımızı yirmi milyona çıkarmak hedefimiz. Totalde de tabii ki iki bin yirmi dört ve yirmi beşin yüz milyar dolarların üzerine hedeflemeyi yapmak istiyoruz. Fakat iki bin yirmi dört yılı için Euro iki bin yirmi dört Almanya, oraya dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü lokal misafirimizin de futbol severlerin de Almanya ziyaretlerinin artacağını düşünüyorum bu sene iki bin yirmi dörtte. Bir de Paris iki bin yirmi dört olimpiyatları var.
Yine
Dünyada neler olduğuna dikkat etmemiz gerekir ki ülkemizde fiyat rekabetini, fiyat üstünü, üstünlüğümüzü nasıl ayarlayacağımızı da buna göre yapmamız gerekiyor. Çünkü trendlerimizi ona göre değiştirmemiz gerekiyor. iki bin yirmi dört trendlerinde nelere önem vermeliyiz? Özellikle Temmuz, Ağustos, Eylül arasında Paris'te ve Almanya'da yaşanacak hareketlilikten dolayı Türkiye'nin destinasyon olarak diğer ülkelere karşı uzak durmasını istemiyoruz. O yüzden bence wellness paketlerinin artması, belki kültür turlarının daha yoğun bir şekilde ele alınması, lokal misafirimize öncelik verilmesi ve zaten biliyorsunuz online bookinglerin yüzde kırk iki oranında arttığını görüyoruz. İnsanlar eskiden yedi ile on günlük ziyaretler yaparken şimdi beş gün, üç ila dört gün şeklinde daha çok yer görüp oraları deneyimlemek adına turizm hareketliliğini sürdürmekteler.
hı hı, daha kısaldı değil mi? Hı hı.
E, tabii ki e, fiyat üstünlüğümüzü vizelerden dolayı da biraz kaybetmiş durumda. Yunanistan'a çok sevindik. Evet, e, vizesiz seyahat çok güzel. E, özellikle bizim misafirimiz açısından ama Lokalde yine Bodrum tarafını kaybetmiş olacağız bu sene. Çünkü Yunanistan'da bin iki yüz euroya beş günlük turlar mevcut. Biz de acenta sahibi olarak buralara bir dünya rezervasyon alıyoruz. Yani ülkemizde fiyat revizasyonunun hızlı bir şekilde gerçekleşmesi gerekecek. Çünkü geçen sene otuz beş bin T L olan bir otelimiz şu an yüz on bir bin T L.
Ciddi bir e, maliyet artışlarının fiyatlara yansıdığını görmek mümkün oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu da tabii ki özellikle yerel turisti e, olumsuz etkileyen bir gelişme. Peki yurt dışı turist dediğimiz zaman hani onları buraya getirebilmek için oradaki trendler nasıl? Biraz daha böyle hani gelir e, dağılımına baktığımız zaman mesela en çok hangi grup daha fazla harcıyor? Ki aslında hani turistin gelmesinden aslında bir yandan da gelip harcayan turist isteniyor değil mi?
Tabii kişi başı harcaması yüksek olan turisti her zaman daha çok isteriz.
Hı hı.
Örneğin Rusya'da bu anlamda başarılıyız. Rusya, daha sonra ikinci sıramızı Almanya ve İngiltere'de yükselişte. Ee, Rusya'daki kişi başı harcamayla e, Almanya'nın kişi başı harcamasına baktığımızda Rus turistimiz ve Arap turistimizin daha yüksek oranda harcama yaptığını görüyoruz. Sağlık turizminden kaynaklanan bir etkiyle beraber aslında sekiz yüz doksan dolar olan kişi başı harcamanın bin iki yüz elli dolarla iki bin dolar arasında bir geçiş yaptığını görüyoruz. Bu kişi başı oranını daha da arttırmamız gerekiyor. Özellikle sağlık turizmine eğilimin artması, ülkemizdeki doktorların başarısı bu anlamda çok önemli bizim için. Fakat sağlık turizminde de yeni bir yapılanma ve yeni bir oluşuma gidilmesi gerekiyor. Çünkü maalesef K D V kullanımı dışı, maalesef çantacı diye e, tabir ettiğimiz e, bazı acentalar ve sadece dijital sosyal medya kullanarak hasta getirmeye çalışan e, kişiler nedeniyle aslında gelirimiz resmi olarak rakamlara yansımamakta.
Peki bu başlıklar yeteri kadar denetlenmiyor mu sizce?
Denetlemede sıkıntı olduğunu biliyoruz. Bu konuda da bütün uyarılarımızı, bütün görüşmelerimizi hem Ticaret Bakanlığı ile yapıyoruz, hem Turizm Bakanlığı'na bilgileri iletiyoruz ve bu konuda yeni bir oluşuma doğru gidileceğine inanıyorum. TÜRSAB'la da bu konuda görüşmeler devam ediyor. Zaten Turizm Bakanlığı ve TÜRSAB arasında bin altı yüz on sekiz sayılı yasayla ilgili bir düzenleme de söz konusu olacak diye biliyoruz.
Evet, peki mesela bu hani alternatif turizm dediğimiz zaman biraz önce wellness dediniz, kültür turları dediniz ve yani özellikle de işte lokal turiste biraz daha öncelik verilmesi, kolaylık sağlanması gerektiğini vurgu yaptınız. Sağlık turizmi, yani bütün bunların hepsinin neresinde? Yani şöyle bir en fazla cazip olan, en fazla katkı sağlayabilen alternatif turizme baktığımız zaman hani all inclusive oteller dışında ilk sırada hangi e, sektör, hangi alan var acaba?
Sağlık turizmi sadece yüzde dört etkilemekte maalesef.
Hı hı.
Bunun yüzde onlara doğru çıkmasını hedefliyoruz. Çünkü sağlık turistimizin istediğimiz efekti alamaz, alamama sebebimiz ise Dediğim gibi bu dışarıda dijital mecralar aracılığıyla iş yapmaya çalışan kişiler. O yüzden kayıt altına alma sıkıntısı yaşıyoruz. Kliniklerin çok ciddi denetlenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü taban fiyat belirlen kesinlikle çok önemli ve taban fiyat belirlenmediği sürece beş yüz dolara bir saç ekimi yapılması mümkün değilken bazı kliniklerde beş yüz dolara saç ekimi yapılmakta ve kayıt altına da alınmadığı için gerçek rakamlarımızı da görememekteyiz.
Bu Türkiye'nin imajı açısından da önemli değil mi?
Bu bizim gibi acentalar açısından da oldukça sıkıntılı bir durum. Gastrosite anlamında ülkemizi doğru değerlendirmemiz gerekiyor. Her yerinde ciddi anlamda kültürel etkinliklerin, spor veya doğanın cazibesini kullanacağımız, yayla turizmini kullanabileceğimiz, yurt dışındaki bütün misafirlerimizi aslında ilgisini çekecek noktalara sahip bir ülkeyiz. Bunlarla ilgili ciddi bir medya çalışmasının yapılması, ülkemizin tanıtımının T G A üzerinden oldukça başarılı yapıldığını düşünüyorum zaten ama biraz daha çalışan acentaların T G A ile daha işbirliği içerisinde tanıtıma destek olmaları yurt dışındaki fuarlara katılımı ile daha da güçleneceğini düşünüyorum. Gastronomi, wellness, bu alanlarda da otellerin satışlarına paket olarak bunu koymaları aslında daha etkili olacaktır. Ama en önemli sorunumuz ne diye sorarsanız enflasyon ve
Evet, onu tam onu soracaktım. Maliyet mi diye, yani maliyet artışları mı?
maliyetler kesinlikle etkiledi ee, ve biliyorsunuz ki asgari ücretteki artış e, aslında turizm personeli içerisinde asgari ücretle çalışan personelin olması e, çok da normal değil. Çünkü İngilizcesi, Almancası, Rusçası olmayan personelle çalışma imkanı olmayan bir sektörüz. Yani kalifiye personel olmadan turizm e, sektöründe çalışma şansınız yok.
Doğru.
Bu nedenle kalifiye personel sayımızın arttırılması için ciddi bir çalışma yapmamız lazım. E, Turizm sektöründen, e, turizm fakültelerinden mezun olanların sadece yüzde onu sektörde kalıyor. Onun dışındaki herkes farklı alanlarda çalışmaya koyulmuş durumdalar. O yüzden personel açığımızın hızlı bir şekilde çözülmesi, enflasyonu dengelememiz gerekiyor.
Hı hı. Bunun için bir çözüm öneriniz var mı? Çünkü hani pek çok sektörde biz personel açığı olduğunu görüyoruz ama sizin dediğiniz gibi yani orada kalifiye eleman, dil bilen eleman e, önemi fazla. Ne dersiniz buna?
Bu hem sağlıkta hem e, sağlık turizminde hem de turizm alanında İngilizce ve Almanca, Rusça dilleri üzerine okullardaki eğitimin artması, e, meslek lisesi memleket meselesi denmişti biliyorsunuz ve bu proje aslında çok güçlü bir proje.
Hı hı.
Bu projenin devam etmesi, meslek liselerinin, özellikle turizm meslek liselerinin e, korunması, bu e, sektördeki personelin, meslek liselerinden çıkış yapacak olan personelin hızlı bir şekilde otellere, acentalara dağıtılarak kendilerinin staj imkanlarının uzun tutulması, staj dönemleri uzun olursa da eğer iyi anlaşırlarsa da otellerle öğrenciler hızlı bir şekilde mesleğe kazandırılmalarının sağlanması gerekir.
Hı hı.
Özellikle turizm sektöründe çalışan kişilerin bir Anayasası olması lazım. Hı hı. Onları koruyan bir e, maddeye ihtiyaçları var bu yasada. Yeni bir kanun e, çıkarılması gerekir ki on iki ay boyunca iş garantisini verebilmemiz gerekir. Yani ülkemizde sekiz ay boyunca turizm yapmak ve dört ay o insanlara başka sektörlerde iş bul dersek kalifiye personeli maalesef ülkemizde tutamayız.
Ki şimdiye kadar hep öyle oldu sanırım. Hani burada hani o da turizmin kanayan yaralarından bir tanesi.
Her sene bunu konuşuyoruz.
Hı hı.
Turizm Bakanlığı ve Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı arasında gerekirse bir anlaşma, işverenlere bir teşvikle dört ay boyunca kapanmış olan sezonluk tesislerdeki personellerin de korunmasını sağlayacak, askıya alma metodundan çıkarak korunmalarını sağlayacak, ailelerinin geçimlerini idame ettirebilecek noktada rakamlarda kendilerini korumamız gerekir veya başka bir e, otele geçişlerini sağlamamız çok önemli bir konu.
Evet. Evet. Çok az vaktimiz kaldı ama bu enflasyon dediniz. Mesela onunla ilgili hedef çalışmaları, bunu başa, bununla başa çıkabilme yöntemleriniz bu yıl ne olacak? Çok kısaca otuz saniyede.
Her şey dahil sisteminin küçülmesi, maliyetlerin ona göre düzenlenerek acentalara sağlıklı fiyatlar verilmesi ki İspanya ve İtalya ile tekrar Yunanistan'la tekrar e, rekabet edebilelim.
Rekabet edebilelim. Çok çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza ayağınıza sağlık. TÜGİAD Başkan Yardımcısı Doktor Şebnem Akman Balta bizimle beraberdi. Fokusu noktalıyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.